İşçi Partisi Öncü Kadın Genel Başkanı ve e, bu konuda e, geçtiğimiz günlerde de açıklamalar yapan isim Sayın Pınar Gül telefon attığımızda meclisteki e, türban tartışması. Şimdi e, işin e, siyaseten e, ortaya konduğuna ilişkin olarak da Oda T V'nin bir haberini de bu konuyla paylaşarak Sayın Gül'e dönmek istiyorum. Başı açık öğretmenlere belge imzalatıyorlar. Ee, içeriğinde de e, provokatif eylemde bulunulmaması için e, uyarı e, gönderildiğine ilişkin bilgiyi içeriyor Oda T V'nin haberinde. Şimdi bütün bu e, tablo tabii e, süreci e, nasıl bir top e, süre, e, doğrultuya doğru çekecek onu e, hep birlikte merak ediyoruz. Sayın Gül, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Merhabalar efendim, iyi akşamlar.
E, tabii günlerdir mecliste türban tartışması ilginçtir. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın hemen sonrasında da denk gelmesi e, esasen bence dikkat çeken noktalardan biri. E, az önce de e, Oda T V'nin e, haberi e, kamuoyuna e, yansıdı. Burada da e, başı açık öğretmenlere e, imzalatılmak istenen belge diye vermiş Oda T V haberini. O da ilginç notlardan bir tanesi. Neler söylemek istersiniz? E, bu türban meselesi aslında neyi anlatıyor?
Efendim, kamusal alanda türbanın e, sokulmaya çalışılması meclise ve okula laik Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı yapılmış bir darbedir. Bunun özgürlüklerle e, hiçbir ilgisi yok. Kadının kılık kıyafet özgürlüğüyle hiçbir ilgisi yok. Bu tamamen e, laik Türkiye Cumhuriyeti'nden hem de yirmi dokuz Ekim'in hemen arkasında bir intikam alma teşebbüsüdür. Biliyorsunuz yirmi dokuz Ekim'de milyonlarca, yüz binlerce kadın alanlardaydı, al bayraklarıyla Cumhuriyet'e sahibi çıkmanın kararlılığını savunuyorlardı. E, hemen herkesin arkasında e, türbanla milletvekili e, insanlar e, meclise girdiler. Artık bu meclis Türk Kadın Meclisi olmaktan çıkmıştır. Ve biz e, milletvekili olarak görev yapan bütün kadınlara sesleniyoruz. Artık bunu görmezden gelen, sessizce onaylayan partilerinize karşı da tavır alın diyoruz. Ve e, bizi temsil etmek istiyorlarsa, e, gerçekten Türk kadınları, Türkiye Cumhuriyeti'ni, Cumhuriyet'in devrimlerini temsil etmek istiyorlarsa kendilerini gözden geçirmelidirler. Bu artık bir hani Cumhuriyet açısından da varlık sorunu haline gelmiştir. Bu meclis kesinlikle bizi temsil eder konumda değildir. Durum böyle Can Bey.
Ee, Sayın Gül, bundan sonraki süreçte e, İşçi Partisi öncü e, kadın olarak e, nasıl bir rota izlemeyi planlıyorsunuz? E, bu konuyla ilgili e, tepkiyi nasıl vereceksiniz acaba?
Bugün e, öğle saatlerinde e, hemen her yerde kadınlar olarak biz basın açıklamaları yaptık ve yirmi dokuz Ekim'de alanlara dolmuş olan yüz binlerce kadını e, mücadeleye çağırdık. Bu böyle bir süreçtir. Bugünden sonra da hem milletvekillerimizi, kadın milletvekillerimizi, türbansızları <laughs> mücadeleye devam için çağıracağız. Hem de kendi e, örgütümüzü büyütüp Cumhuriyete sahip çıktığımızı e, dosta düşmana bir kez daha göstereceğiz Can Bey. Başka seçeneğimiz yok.
Peki efendim.
Biz e, bu Cumhuriyet'in bekçileriyiz. Mustafa Kemal'in askerleri diye sloganlarla e, alanları doldururken şaka yapmıyoruz. Biz gerçekten Cumhuriyet'in yarattığı kadınlarız. Aklımızla, fikrimizle, vicdanımızla. Bu nedenle hiçbir şekilde bunu örtülerin arasında sıkışıp kalarak yaşayamayız. Yaşamayacağız. Ee, bu Cumhuriyet açısından da kadınlar açısından da bir mücadele alanıdır. Bütün kadınları tekrar bizlerle mücadele etmeye, birlikte olmaya çağırıyoruz.
Peki Sayın Gül, çok çok teşekkür ediyorum efendim e, yayınımıza katılın.
Çok